Merhaba, bu videoda elektrikli araçta bir senede ne kadar bir tüketim yaptım, buna karşılık ne ödedim, onu anlatmak istiyorum size. 2024-25 Aralık arasında yaptığım tüketim verileri burada var. Ben elektrikli aracı almak için benzinli aracımı 2024 Aralık yılında sattım şu fiyata ve akabinde daha sonra da elektrikli aracımı aldım. Tabii o zaman daha uygun fiyatlıydı. %10 dilimine giriyordu ÖTV'de. Ortalama yakıt tüketimime baktığımda 100 kilometrede 17.6 kilowatt saat yaktım. Bu bir senelik ortalamam. Çünkü ben daha çok şehir içi kullanıyorum ve şehir içi kullanımda çok fazla hız yapmadığım için tüketimim de düşük kalıyor. Senede belki geçen sene 2 kere sanırım uzun yola gittim tatile. Onda da herhangi bir problem yaşamadım. Eğer onunla ilgili de kaygılarınız varsa sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Benim benzinli aracım ortalama 8,5 litre gibi bir değerde yakıyordu 100 kilometrede. Çünkü dediğim gibi şehir içi kullanıyordum ağırlıklı. Geçtiğimiz sene 20.655 kilometre yapmışım. Bu da elektrikli araçta 3594 kilowatt saate denk geliyor. Eğer benzinliyle devam etseydim 1756 litre benzin yakmış olacaktım. Birim başına tüketimim elektrikte 8 TL gibi bir para ödedim. Bunu da nasıl ödediğimi daha önce bir videoda anlatmıştım. Kredi kartı kampanyalarıyla dışarıda çok uyguna şarj edebiliyorsunuz. Eğer evimden şarj etme imkanı olsaydı bu daha düşük olurdu. Evden şarj edenler bunu bilecektir. Benzin fiyatını da şu an daha fazla biliyorum ama ortalama 51 TL aldım. Sene boyunca ortalama bu fiyattan ödedim gibi kabul ettim. Ve tüketim değerlerim elektrikli 28.752 lira olurken benzinli olsaydı bu 89.539 TL olacaktı. Tabii ben o aracı bir de yıllık bakıma sokacaktım. Onun da bir fiyatı var. Elektrikli aracım 2 yılda bir bakıma girdiği için ona bu sene herhangi bir şey ödemedim. Toplamda elektrikli aracıma 28.752 TL yakıt artı bakım masrafım olurken benzinli aracımla devam etseydim bu 101.539 TL olacaktı. Yani fark 72.788 TL oldu bir yılda. Tabi burada sizin kilometreniz arttıkça buradaki değer de artacaktır ya da azaldıkça düşecektir.
Buna tabii yıllık MTV ve sigorta kaskoyu da ekleyebiliriz ama o değerlerde çok birbirine yakındı. 1000-2000 lira fark ediyordu. O yüzden onları buraya katmadım. Durum bu. Eğer bir sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.